Nasıl ki bir hadiste buyuruyor ya, bir zaman gelir imanı muhafaza etmek, elde bir köz tutmak kadar, bir kor tutmak kadar, ateş tutmak kadar zor olur. Öyle olmuyor mu? Bugün gençler özellikle, bekarlar özellikle yollarda yürürlerken bazen ellerine ateş almış gibi olmuyorlar mı? Onlara bunları yapanlar zalimdirler. Onları bunlara, onlara bunu yapanlar, o erkeklerin psikolojisini bozanlar, onları, onların dişlerini gıcırdatanlar, onların ellerini yumruklarını sıktıranlar, onlar günahkardırlar ve onlar zalimdirler. Onlardan birine bir gün sordum. Açık saçık giyinen bir akrabama sordum. Zalimsin dedim. Zalim olmak ister misin dedim. Olmam, olmak istemem tabii ki dedi. Ama dedim sen şu kılık kıyafetinle zalimsin. Zulmediyorsun erkeklere. Hem onların psikolojilerini mahvediyorsun. Ellerine bir şey de geçmiyor. Ama onları mahvediyorsun sen. Yolun ortasından onların dişleri gıcırdıyor. Onları harama sevk ediyorsun. Zulmediyorsun. Bir insana bir tokat vursan zulümdür. Senin yaptığın tokattan çok daha ağır. Böyle giyinenler bilsinler ki zulmediyorlar. Erkekler ne kadar da zayıfmış dedi. Sen bilmiyor musun ki erkeklerin ne kadar zayıf olduğunu bu meselede? Bilmiyor musun ki? Neden bilmiyor gibi davranıyorsun yalancı? Seni yaratan Allah senin fıtratına onu yerleştirmemiş mi? Erkeklerin, erkekler çıldırtmak için nasıl yürüyorsun, nasıl giyiniyorsun, nasıl bakışlar atıyorsun? Sen bunları bilmeden mi yapıyorsun? Bilsinler ki böyle yapanlar, onları yalnızca, erkeklerin yalnızca ahiretlerini tehlikeye atmıyorlar. Aynı zamanda erkekleri bu dünyada da perişan ediyorlar, psikolojilerini bozuyorlar. Bir insana bir tokat vursanız bile zulümdür. Bir laf söyleseniz bile zulümdür.
Ya bir de psikolojilerini alt üst eder, onların ellerine köz almış gibi, kor parçası gibi onların bu hale gelmesine sebep olurlarsa bu zulüm değil de nedir? Nesil kendisi nasıl koruyacak ya Rabbi? Nasıl koruyacak neslimiz kendini? Bunların şerrinden, böyle giyinenlerin şerrinden nesil kendisi nasıl koruyacak ya Rabbi? Ben burada ne anlatırsam anlatayım. Buradan çıkan genç yolda bir kadını gördüğü zaman hepsi boşa gidiyor. Hoca ne anlatırsa anlatsın, ne kadar ayet hadis söylerse söylesin, buradan çıktığı zaman yolda açık saçık bir kadını gördüğü zaman aklı başından gidiyor. Bütün ayetler, bütün hadisler hep boşa gidiyor. Hoca belki çay kaşığının ucuyla bir bal vermeye çalışıyor. Sokakta ise çönçeyle zehir veriliyor. Televizyonlarda, çarşıda, pazarda, mekteplerden. O kızlarla, o kıyafetteki kızlarla aynı sırada oturtuluyor okullarda. Kasıtlı olarak aynı sırada oturtuluyor. Erkeğin erkekle oturmasını hocalara ekseriyetle müsaade etmek istemiyor. Kız erkek beraber oturacaksınız deniliyor. Kızların eteklerini de kısalttıkça kısaltıyorlar. Ve bu nesil, bu, bu nesilden bir de başarı bekliyorlar. Kızların kızlarla, erkeklerin erkeklerle okuduğu mekteplerde hem zina hadiseleri olamaz, olmaz, hem de o okullarda başarı da daha fazla olur. Kız mektepleri, erkek mektepleri, eğer kızlar ve erkekler ayrı ayrı okumuş olsaydılar, ayrı ayrı yerlerde çalışıyor olsaydılar, uygun ortamlarda çalışsaydılar, o takdirde görecektiniz hem talebelerimizin başarıları daha fazla olacaktı, hem daha zeki olacaklar. Çünkü şehvetle meşgul olmayacaklardı, kafalarını derse vereceklerdi. Çalıştıkları yerlerde de yine daha başarılı bir millet, daha ilerlemiş bir millet olacaktık. Neslimizin ahlakını bozmanın ötesinde, ahiretimizi berbat etmelerinin yanında dünyamızı da berbat ediyorlar.